Şu an telefonda da yayın falan göstermiyor.
Yayını. Ha, başlatılıyor işte. Canlı yayındasın şu an.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben o zamandan Serkan. Ee, tekrardan sizlerleyiz. Ee, gözüküyor muyum şu an? <laughs> Ses geliyor mu? Ses kontrol deneme. Heh, geldiyse sıkıntı yok. Sizler de hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Sizler de hoş geldiniz. Bir mikrofonum eksik. Bana bir mikrofon verin buradan sizlerle konuşmam. Böyle olmuyor ya. Aleykümselam. Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar hemen e, toparlanıyoruz. Aranızda e, çekiliş için çok güzelsin mi abi? Barış o nasıl kelime ya? Yakışıklısın tamam anlarım da güzelsin ne demek ya? <laughs> Sağ ol, o senin güzelliğin diyesim geliyor. <laughs> Şükür ben de iyiyim. Sizlere kodu verince daha iyi olacağım. Evet arkadaşlar. E, sıkıntı, kasma gibi sıkıntılar var mı videoda? Onlara da geçelim hemen. Gelenlerin hepsi hoş geldi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kayıtlarımızda kimler var arkadaşlar? İsmi olmayan orada hemen bir yazsın. Birkaç kişi kaybımız olmuş olabilir. Şimdi Ali Kumru, kayıttaki olan kişileri okuyorum. Ali Kumru, Arda Arslan, Barış Tütüncü, Batuhan Çiftçi, Berkay Demirel, Emre Beyaz Cıncık, Enes Nalbant, Kasım Eroğlu, Legend Berko, Legend Online Alora, Mahmut Ceran, Mustafa Yeter, Mustafa Yılmaz, Oyuncu Gamers, Scorpion Knight, Umut Aktürk, Ömer Altın, Firavun Atem. Ee, olmayan var mı arkadaşlar? Berkay Demirel sen varsın kayıtta. Bizim küçük tırtılımız e, bağırıyor. Hemen toparlıyorum arkadaşlar. Hemen toparlıyorum. Herkes burada mı peki? Şöyle bir e, ismini okuduğum yirmi kişi bir yazsın. Her ismini okuduğum biri yazsın altta da bir görelim.
İbrahim Askerli. Seni yazmamış mıyız biz? Ekleyelim seni. İbrahim Askerli. Ekledik seni de. Çünkü birkaç kaybımız vardı arkadaşlar. E, iki yüz tane yorum gözüktüğü için birkaç kişi kaybımız oluşmuştu. Onu toparlamak istiyorum. Tamam İbrahim, ekledim seni. Şuraya. Onu da ekledik. Herkes burada o zaman arkadaşlar. Çekilişi yapabiliriz. Şöyle. Yan sayfaya geçelim. Şuradan kura çekme sayfasına geldik arkadaşlar. Herkes görüyor değil mi kura çekme sayfasını? Arkadaşlar. Net bir şekilde görüyor musunuz arkadaşlar? Yani çekiliş sayfasını görüyorsunuz değil mi? Şöyle isimleri kopyaladık. Şöyle bir şeyler yazayım. Şuradan da sayfayı yenileyim arkadaşlar. Diğer tarafta e, benim gördüğüm ekran diğer ekranda donmalar olduğu için ondan diğer sayfayı yeniledim. Ha evet, güzel. Bakayım. Çok güzel gözüküyormuş net olarak. Evet arkadaşlar. Varsın Aşırı Atabey. Şimdi burada bulunan yaklaşık yirmi beş kişi var arkadaşlar. yirmi beş kişiden iki kişiye onar T L'lik olarak çıkacak. Ee, bu şekilde diğer canlı yayınlarımız yaptığımız zaman da arkadaşlar ee, böyle arada yapabiliriz. Onun için hani videolardan direkt çıkmazsınız da e, canlı yayın bitene kadar beklemenizi tavsiye ederim. Şöyle yapıştırdım arkadaşlar. İlk çekilişimi yapacağım. E, bu kişiler arasında e, çıkana şimdiden hayırlı olsun deyip ilk çekilişi veriyorum arkadaşlar. Legend Online Alora arkadaşlar e, birinci ilk e, hakkı kazanan kişi.
Şimdi ikinci çekiliş yapacağız arkadaşlar. Şöyle e, ikinci çekilişi tıklıyorum. Kasım Eroğlu arkadaşlar. Kasım Eroğlu ile e, Legend Online Alo, e, Alora çıktı. Bunları e, tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Maillerini atsınlar.
E, maillerini alabilir miyim alttan tekrardan şu yorum kısmından?
Hemen.
Ona göre e, kayıt edeceğim. Şimdi Alora ile Kasım Eroğlu. Şans ama yirmi yirmi iki yirmi iki kişi var yani arasından şansa çıkıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları tebrik ederiz. Sizler de kazanacaksınız.
Bu kişiler burada değilse hemen yerlerine başkalarının çekilişini yap.
Arkadaşlar e, Kasım Eroğlu ile Alora burada yoksa çekilişleri başka kişilere yapacağım. Çünkü canlı yayın çekilişi bu. Burada mısınız? Legend Online, Alora ve Kasım Eroğlu.
İbrahim Askerli. Yok lan.
Kim var orada o yeni ki?
Aa, Aşırı Bey buna çıkmıştı değil mi kod?
Sus. Şimdi şey. Bu iki kişi yok galiba arkadaşlar. Yarın tekrardan çekiliş yapacağız. Bu iki kişiyi sileceğim arkadaşlar şimdi bu çekilişin arasından. Legend Online, Alora ve Kasım Eroğlu nerede o? Bunlar, bunların yerine arkadaşlar birer kişi ekleyeceğim. İbrahim Askerli'yi ekliyorum onun yerine. Bir de kim o? Sertan Özcan. Başka var mı?
Çelik,
Montage,
Mete Özçelik,
Mete Özçelik, başka?
Sedat Uçar,
Sedat Uçar, başka?
Spectra,
Spectra, başka?
Dark The Me, Dark The Me,
Dark Demi, başka?
Scorpion Knight,
Scorpion Knight,
Mehmet Çelik,
Mehmet Çelik,
Sedat Durunç,
Sedat Turunç yazdı. Yazmadık mı? Sedat.
Ha, tamam o Berat Tunç, aha.
Berat Tunç mu yazacağım?
Mehmet Okumuş,
Hı? Mehmet.
Okumuş,
Başka?
tamam, evet.
Bu kadar mı?
Berat Tunç yaz, Tunç, o Berat'ın soy ismini değiştir, Tunç yaz yani. Bunu söyleyeyim sana.
Arkadaşlar kaç kişinin şey yaptığı, izlediğinin şu an bir önemi yok. Bak ikinci sefer yapıyorum onlar bulunmadığı için. Şimdi bu yeni gelen arkadaşlarımızı da onların yerine e, kayıt ettim.
Direkt.
Gene çekiliş yapacağım. Burada olmayan arkadaş varsa gene e, tekrardan çekilişi devam ettireceğim. Emre Sayaç mıydı?
Yok. Hadi yap çekiliş.
Bir tane daha vardı isim ya.
Murat Sıvacı, Emre Saraç,
Murat Sıfırcı küfür oldu. Tamam bu kadar.
Barış Tütüncü'yü yazdın mı?
Niye? Ha?
Barış Tütüncü.
Yazdım ya. Ha.
Tamam yap şey.
Küfür bolu da. Küfür mü? Evet arkadaşlar. Aldım kayıtları. Şimdi çekilişi yapıyoruz. Tekrardan. Şöyle yazıyorum. Şanslı olan kazansın. İki tane çekiliş yapacağız onar T L'likten. Birinci çekilişimize bastık. Mahmut Ceren arkadaşımız burada mı? Mahmut Ceren arkadaşımız burada mı?
Yok. Yok. Çek bir tane daha.
Geç saniye çık gitmiyor mu? Geç.
beş saniye gidiyor. Giriş.
Mahmut Ceren yok mu?
Yok.
Yok.
Tekrardan yapıyoruz. Arkadaşlar. Cevap vermediğine göre, çünkü çıksa aha bendim falan filan derdi yani. Çekiliş yapıyoruz. Batuhan Çiftçi burada mı? Batuhan Çiftçi çıktı.
Batuhan Çiftçi yok abi. Adamın ismi Batuhan Çiftçi.
Batuhan Çiftçi çıktı arkadaşlar.
Kendisi burada bir de yok abi yazmış. Tamam, ikinciye çek.
Bende diyor. Tamam arkadaşlar, birincisi e, Batuhan Çiftçi'ye verilecek. Onunla iletişime geçeceğiz. Batuhan Çiftçi mailini yazar mısın hemen?
Mailini yazsın.
Aktif kullandığım mailine yollayacağız kodu.
Hemen yazsın.
Bekliyoruz. E-mail yaz. Sana ulaşabileceğimiz e, bir e-mail veya Facebook şeyi yaz. Batuhan.
Abi burada M V P şuraya mailini yazsın ya.
Al.
Yorum yap.
Tamam, Batuhan Çiftçi'ye hediyesi verilecek arkadaşlar. Diğer çekilişimizi yapıyoruz. Diğeri kime çıkıyor?
Oğlum nokta nokta çıktı oğlum.
Batu Altre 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 iki bin bir. Şey, orta tre mi?
Ha, Batuhan yerden atmış o. Ha, otluk gönderdi. Tamam, otlukunu atarız. Otlukunu atarız.
Ee, şuradan şey arkadaşlar o iki üç ismi de ekleyeyim de ayıp olmasın adamlara şimdi. Kimdi? Legend Online Team Emre Beyazın Emre Beyazıncık zaten var. Tamam arkadaşlar. Diğer şeyi de yapıyorum. Emre varsın sen.
Legend Online Team aldım seni. Evet arkadaşlar. Şurayı sileyim tekrardan. Yeni aldığımız kişiler var. Evet arkadaşlar, ikinci kime çıkıyor bakalım. Hemen bakıyoruz. İkinci çekilişimiz gene Mahmut Ceren'e çıktı. Mahmut Ceren burada yoktu. Doğru mu? Mahmut Ceren. Gamers. Sadik Mehmetov. Evet arkadaşlar, o yeni gelen iki arkadaşımızı da aldık. Tekrardan e, bu arkadaşımız burada yok. Tekrardan çekiliş yapıyorum. Yaptım. Evet arkadaşlar, oyuncu e, Gamers'e çıktı arkadaşlar. E, Gamers kazandı ikinci çekilişte. Mailini alalım Gamers. Gamers mailini alabilir miyiz? Arkadaşlar çekilişlerimiz bitmiştir. İki, ilk çekiliş Batuhan Çiftçi çıktı. İkinci çekiliş ise Gamers'e çıktı. Ee, kazanan arkadaşları e, tebrik ediyorum. Onlarla iletişime geçip e, Bandicam'la videolarını çekeceğim onlara kodlarını verirken arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. E, yayını burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Onlarla iletişime geçeceğim şimdi. Aldın mı yerini? İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalın. Bir dahaki çekilişlerde e, siz de kazanırsınız arkadaşlar. Şöyle.